Bu haftanın en önemli gündeminde benim için kedi var. Geçenlerde yani 2 hafta oluyor, apartmanın bahçesinde ağlayan bir kedi sesi duyduk. Ve akşama kadar ağlamaya devam edince eve almaya karar verdik bakımını üstlenmek için. Ancak sahiplenmeye de müsait değiliz. O yüzden sahiplendirmek istiyoruz bu kediyi ama sahip bulana kadar geçici olarak biz sahiplenmiş durumdayız. Kedilerin çok kolay yaptığı bir şey sürekli kendilerini yalamak, ellerini, ayaklarını yalamak. Ama ben bu kediyi ilk sahiplendiğimde, yani eve aldığımda 2-3 gün boyunca ellerini falan yalayamamıştı. Bir süre sonra ancak böyle parmakların uçlarını yalamayı öğrendi. Ve sonra aşama aşama elini, kolunu falan yalamayı öğrendi. Ayağını yalayabilmek için 3 gün uğraştı. Çünkü ayağını kaldıramıyordu bile. Birkaç gün boyunca sadece ayağını yerden kaldırmaya çalıştı. Sonrasında ayağını ağzına kadar uzatabildi. Şu anda her yerini yalayabiliyor <laughs> gözlemlediğim kadarıyla. Ya benim için çok keyifli bir yandan. Onun hem büyümesini izlemek çok keyifli hem çok sevimli sonuçta bütün bu süreçler. Ama buradan da bunu bildirmek istedim. Eğer böyle bir kedi sahiplenmek isterseniz bana ulaşabilirsiniz. Çok sosyal bir kedi olduğumu söyleyebilirim. Kesinlikle insanları ve insanlarla beraber olmayı çok seviyor. Halının güneş vuran yerlerinde oturup yatmayı çok seviyor. Kitap okumayı, belgesel izlemeyi ve sanat tarihi çalışmayı da çok sevdiğini ben kendim keşfettim. Kesinlikle çok entelektüel bir kedi sahibi olmak isterseniz benimle iletişime geçebilirsiniz.
Bu anlamda bütün kahvelerin bir meyveden üretildiğini düşünecek olursak asla kahveden meyve tatları almamız kadar doğal bir şey olamaz. Peki günümüzde her kahveden meyve tadı alıyor muyuz? Maalesef almıyoruz. Neden almıyoruz? Çünkü kahve dünyada gerçekten çok geniş çaplarda ticareti yapılan bir içecek olduğu için ticari kavurma dediğimiz koyu kavurma tekniğiyle kavrularak sunuluyor. Marketlerde veya zincir kahvecilerde veya dünyanın hemen her yerinde ulaşabileceğiniz bildiğimiz markalarda kahveyi koyu kavurarak bize servis ediyorlar. Halbuki kahveyi bir miktar açık kavurduğunuzda meyvemsi tatların ortaya çıktığını, meyvemsi tatları aldığınızı göreceksiniz. Halk dilinde biraz ekşi de denebilir. Ama aslen meyvenin asiditesinden kaynaklanan bir doğal bir durumdur. Dolayısıyla kahveyi içerken ekşi tatlar almanız aslında meyve asiditesinden kaynaklanan son derece doğal bir durumdur. Bundan sonra kahvelerinizi içerken yeni jenerasyon kahvecilikte eğer asiditeye yatkın bir ağzınız yoksa size ekşi olarak gelebilir kahvenin tadı. Ancak emin olun ki kahvenin asıl tadı bir miktar asidik olan meyvemsi tatların olduğu bir lezzettir.
Ne yaptım biliyor musunuz? Ben epeydir kahve konusunda böyle küçük bir araştırma yapmak istiyordum. İçmeyi sevdiğim kahveler var ama yani o bütün kahvelerin demleme yöntemlerine ya da işte o üçüncü dalga kahvelere falan hiç hakim değilim. Hatta çok bir bilgim de yoktu ama merak da ediyordum. Çünkü bir kafeye gittiğimde bir seçim yaparken Bazen denemediğim bir şey deneyeyim diyorum ama genelde yani %95'inde sevdiğim tek bir kahve var, onu sipariş ediyorum. Ama bazen de merak ediyorum başka başka insanların başka şeyler içtiğini falan gördüğümde. Ama bazen risk almak istemiyorum çünkü işte aralarındaki farkı bilmiyorum falan filan, tadı nasıl olacak bilmiyorum. Bir de ben inek sütü kullanmıyorum. Onun da sebebini bir blogda paylaşmıştım, onu buraya ekleyeyim yukarı. İnek sütü de kullanmadığım zaman inek sütünün içinde şeker olduğu için kahveleriniz biraz daha acı oluyor. Ama bir kahve eğitimi aldım, online bir eğitim. Sizinle de paylaşmak için buna burada yer vermek istedim ki belki siz de katılmak istersiniz bu eğitimlere. Ben bunları İSMEK'te keşfettim. Online eğitimler. Bundan böyle 6 belki 7 yıl önce ben İSMEK'in yemek kurslarına bayağı dadanmıştım. Çok güzel yemek kursları vardı. Böyle uzun dönem değil, hani aşçılık kursu gibi değil, böyle workshop gibi daha küçük küçük 2 günlük, bir günlük kurslar. O zamanlar bayağı böyle sıfırdan, işte hamurundan makarna açma kurslarına gitmiştim. O zamanlar gluten yiyordum çünkü. Çikolata yapma kursuna gitmiştim. O zaman şeker, rafine şeker de yiyordum çünkü. İşte salatalar, mezeler, bayağı bir şeye gitmiştim ve çok çok hoşuma gitmişti. Şimdi de İSMEK'te online kahve yapma eğitimi olduğunu görünce merak ettim ve hemen denemek istedim. Güzel bir eğitimdi. Sadece çok derinlemesine bir eğitim değildi. Bunu söylemem gerekiyor. Eğer hani öyle düşünüp kayıt olursanız hayal kırıklığı olabilir. Ama böyle hap bilgiler içeren kaç gram kahveyle, kaç gram sütle hangi kahveyi nasıl yapacağınızı birebir böyle reçetelerini veren pratikte çok faydalı bir kurs bence. Hem kahve demleme yöntemleri hem de Türk kahvesi kursuna katıldım iki tane. Zaten yani ikisi herhalde toplam bir saat ya da 1,5 saat olabilir. Oradan öğrendiğim bir şeyi paylaşacağım sizinle. Buraya not aldım. Şey diyordu eğitmen, iyi kahve içmek isteyen insanlar işte hangi kahveyi alalım diye soruyorlar falan. Ben de bunu merak ediyordum açıkçası. Hani kahveyi neye göre seçmeliyiz? Tabii çekirdeklerden bahsetti. İşte Robusta çekirdeği var, Arabica var. Arabica biraz daha kalitesi daha yüksek biliniyor. İşte bazı malum firmalar hep onun çekirdeklerini kullanıp ona reklam yapıyor falan. Ama dedi eğitmen, iyi bir kahvenin 5 tane bileşeni vardır. Birincisi doğru su kullanmaktır. Yani kireçsiz su, temiz, iyi arıtılmış su kullanmaktır dedi. İçindeki o minerallerin oranları vesaire çok önemlidir dedi. İşte magnezyum, kalsiyumu. İkincisi kahvenin çekirdeğinin doğru öğütülmüş olması lazım dedi. Yani kullandığımız öğütücülerin onu parçalamak değil de eşit bir şekilde öğütmesi lazım dedi. Hep bütün partiküllerin eşit olması gerekiyor. Üçüncüsü demleme ekipmanınız önemli. Ekipmanınızın kalitesi önemli dedi. Ve doğru ısıda yapıyor olmanız önemli. Dördüncüsü kahveyi nasıl demleyeceğinizi bilmeniz, tekniklerini, farklarını bilmeniz gerekiyor dedi. Ben genelde kahvelerimi moka potla yapıyorum bu arada. Bazı yani birçok insan elektrikli aletleri ya da böyle daha kolay kahve yapan aletleri tercih edebilir. Belki ben de ileride tercih ederim, bilmiyorum. Şu an onu manuel olarak hazırlamak bana çok keyif veriyor. Ben İtalya'ya gittiğimde fark etmiştim bunu. İtalyanların evde sürekli kendi moka potlarıyla kahve yapmasını. O zaman çok özenmiştim. Oradan moka pot almıştım, gelmiştim.
Ya o zamandan beri evde bütün kahveleri moka potla yapıyorum. Espresso makinesi için öğütülmüş kahvenin partikül büyüklüğüyle moka pot için öğütülmüş kahvenin partikül büyüklüğü farklıymış. Moka pot için biraz daha iri kalması gerekiyormuş. Bu da benim için yeni bir bilgi oldu bu eğitimden. Hoşuma gitti çünkü her gün kullanıyorum ben moka potu. Ve beşincisi iyi kahve. Yani iyi çekirdek ve iyi kavrulmuş kahve. Yani aslında en son sıra buna geliyor ama insanlar ilk buradan başlıyorlar dedi eğitmen. Sizin de aklınızda bulunsun bu bilgi. Ama bu eğitimin beni tatmin etmeyen yanları da oldu. Sadece bu kahve konusunu araştırmam için bana bir vesile olduğunu ve bir başlangıç olduğunu söyleyebilirim. Haftanın geri kalanında ara ara bu kahve konusunu araştırmaya devam ettim. Birkaç tane sevdiğim böyle internet sitesi ve blog oldu. Onları videonun altına ekliyorum. Siz de göz gezdirebilirsiniz ya da kahveyle ilgili yazılar. Bir tane makale okudum. O makalede şöyle ilgimi çekti. Biliyorsunuz ben sağlıklı beslenmeye bayağı özen gösteren bir insanım. Yani buna bayağı emek harcıyorum. Ve bir tane makale gördüğümde kahve çekirdekleri ve kahvelerin antioksidan kapasitelerini karşılaştırmışlar. Bu da tabii ki hemen dikkatimi çekti benim ve okudum o makaleyi de. Onu da paylaşayım videonun altında. Siz de okuyabilirsiniz. Oradan makale sonucunu sizinle paylaşayım burada. Eğer bilmek isterseniz kahve çekirdekleri kıyasladıklarında biyo yararlılım açısından vücudumuzun, insanların bedeninin bunu kullanması açısından Robusta'daki antioksidanları değil, Arabika'nın antioksidanlarını daha çok, daha rahat kullanıyormuş bedenimiz. Biz Arabika çekirdekleri arasındaysa en çok antioksidan miktarı olan kahve Brezilya Sandos kahvesiymiş. Kedim geldi bu arada. Gel, gel yanıma, gel. En düşük kapasitesi olan da Kolombiya kahvesiymiş. Benim için yani tadları olmasa da gel. Benim için tadları açısından çok bir fark olmasa da çünkü ben o kadar gurme değilim. Ama en azından hani buna göre bir seçim yapabilirim kahve çekirdeği seçerken. Merhaba de. Merhaba de. Bak belki seni sahiplenmek isterler. Merhaba de. Merhaba de. Ama usludur. Usludur bak. Yoksa istemezler. Usludur. Ama çok usludur. Şu an böyle olduğuna bakmayın. <laughs> Anneler çocuklar için böyle söylerler ya, yaramazlık yaptığı zaman aslında hiç yapmaz. Yani bu çocuk da aslında hiç yapmaz böyle şeyler ama bu ellerimi de hiç o tırmalamadı ama şu anda uykudan yeni uyandığı için tamam. Bir yemek molası vereceğiz. Kedişi besleyip geleceğim. Bu kadar kahveden bahsettik. Beraber bir kahve yapıp içmeyelim mi şimdi? Ben şimdi kahvemi hazırlayacağım. Siz de benimle beraber hazırlayabilirsiniz ya da yapıp gelebilirsiniz bu arada. Şimdi bu videoların, yani bu vlog serilerinin temalarından bir tanesi de yavaş yaşam biliyorsunuz. Biraz daha hani bu entegre olduğumuz hızın dışına çıkabilmek her zaman mümkün olmayacaktır. Ama hani zaman zaman yavaşlamayı öğrenme çabamız hep beraber bir yandan da. Ben de yapay zekaya sordum. Dedim ki yapay zeka, kahveyi, yani kahve yapmayı, kahveyi içmeyi yavaş yaşamla nasıl bağdaştırırız?
Sence dedim. O da birkaç şey söyledi. Birincisi dedi ki bu kahve yani mindfulness dedi, hani biraz o, bir dakika unuttum ne dediğini, <laughs> buraya not aldım ve buradan söyleyeceğim. Anın farkına vararak, o kahvenin farkına vararak yapın dedi. Kahve öğütmek için zaman ayırın, taze kahveyi koklayın. Ben de bunun için şimdi bu kahveyi aldım. Taze kahveyi. Ki kahve kokusuna ben bayılırım. Kokluyorum ve kullanacağım kadarını alıyorum. İkinci maddesi, duyularının farkına var ve şükret diyor. İşte kahveyi kokladığında onun kokusunun farkına var. Kokluyorsun yani, şükret. Tadını alıyorsun, tadı için şükret. Görüyorsun ne hazırladığını, kendi kendine hazırlayabiliyorsun. İşte elin ayağın tutuyor, bütün bunlar için şükret. Buna da katılıyorum. Çok fazla kahve içmek yerine daha az kahve içip o içtiğin anlardan daha çok tat almaya çalış diyor. Zaten çok fazla kahve içmeyi ben sağlığa yararlı bulmuyorum. O yüzden içmiyorum. Bir diğeri lokal kahve kullan diyor. Yani yerli malları. Bunları ben vloglarda çok anlatıyordum ve bu benim hayatımda önem verdiğim bir şey. Genelde yerli üreticileri desteklemek, yerel olanı kullanmak, işte mahallenin, semtimin kafesinde kahve içmek bu kahve zincirleri yerine. Ya da işte kıyafet olur, sebze meyve olur. Bunlar benim hayatımda önemli bir yerde. Dünyada bununla bir şey değiştirmeyeceğimi biliyorum ama benim dünyamda büyük bir fark yaratıyor. O da şu, ben ne yaptığımı biliyorum, kime zarar verip kime vermediğimi biliyorum. Ya da işte bu uzaklardan gelen kahve çekirdekleri özellikle evet çok lezzetli olabilir ama bu Güney Amerika'dan gelen, işte Ekvator ülkelerinden gelen kahve çekirdekleri. Bu arada asla kullanmam gibi bir iddiam yok. Muhtemelen kullanırım yani çünkü çok yaygın bunlar. Ama başka bir seçeneğiniz varsa onları seçmek yerine daha yerel olanı seçmek, daha kolay ulaşılanı seçmek kıymetli. Çünkü o kahveye biz belki 100 lira veriyoruz ama o üretici belki 2 lira kazanıyor. O yüzden biraz sömürülüyorlar gibi de geliyor bana. Ben de markette bir tane Türkiye menşeli kahve buldum ve hemen onu aldım. Bir seçenek varken bunu seçmek benim için de kıymetli. O yüzden yapay zekaya bu konuda da hak verdim. Bir diğer madde, evde kahve yap ve kendi zevklerini keşfet diyordu. Böyle bir orantısızlık yok ama benim için her zaman göz kararı kahve ve süt. O yüzden kendi zevkimi keşfetmek benim için çok zor. Çünkü bir kere yaptığım kahveyi bir daha yapamıyorum. Ve yapay zeka ile bu konuda yollarımız biraz ayrılıyor. Çünkü o şunu söylüyor. Böylece neyi sevdiğini anlarsın ve hep onu yapmaya devam edebilirsin. Asla devam edemiyorum. Ama şöyle çok önemli bir şey söyledi. Dedi ki her seferin biricikliğinin tadını çıkarabilirsin. Bu bana çok uyuyor. Çünkü o kahve o gün güzel olabilir ama ertesi gün hiçbir garantisi yok olması için. O yüzden onun tadını çıkarmam gerekiyor. Minimalist araçlar kullanın ve basitleştirin diyor. Beni moka pot'umu görüyorsunuz. Yıllardır kullandığım şey bu.
Son olarak sosyalleş, kahveni arkadaşlarınla, sevdiklerinle beraber içerek o anı onlarla paylaş diyor. Bu videoda da şu an bunu yaptığımızı düşünüyorum. Demek ki zaten biz yavaş yaşama bayağı ayak uydurmuşuz yani. Ben buradan bunu anlıyorum. Bu da beni mutlu etti. Kahvenin yanında biraz kuru kayısı, biraz hurma yiyorum. Rafine şeker yerine. Bademler görüyorsunuz. Çiğ bademler ıslak gibi görünüyorlar çünkü ıslaklar. 6-8 saat suda bekletmek kuru yemişleri yemeden önce hem onları tarım ilaçlarından hem de içindeki sindirilmesi zor maddelerden sizi koruyabiliyor. Ama ben hiçbir zaman o kadar bekletmiyorum. Yani ona zamanım, fırsatım ya da sabrım olmuyor. Ne kadar bekletseniz kar. Sadece bunu bilmeniz yeter. 6-8 saat ideal. Ona yakın ne kadarsa o kadar kar. Son olarak bir de birazcık demir hindi yiyeceğim. Bakın karnı doyurdu, ne kadar da sessiz ve sakin bir kediş. Hepimiz gibi. Şimdi kaldığım yerden <laughs> devam edeceğim ve beni öpüyor. İzlediğim belgeselden bahsedeceğim size. Kahveyle ilgili birkaç video izledim. Aslında YouTube'a yazdığınız zaman çok güzel işte Pelin Batu'nun da bir videosu var. Şu an aklıma gelmeyen birkaç tane daha güzel video var. Yani çok fazla kaynak var zaten. Ama ben biraz daha böyle geniş kapsamlı inceleyen belgesel gibi bir şey aramıştım. Bu konuda en çok tavsiye edilen belgesel. Bu belgeseli izlemeye başladığımda 3 bölüm olduğunu fark ettim. İlk bölümün böyle yarıları, yani hatta bu %70'ini falan izledim, sonra bıraktım. Yarısında çıktığım belgesel. Bunun sebebini paylaşacağım sizinle. İzleyebilirsiniz. Kahveyle ilgili en detaylı belgesel araştırdığım kadarıyla ama biraz da hani eğer izlerseniz bilginiz olsun diye şunu da söylemek istiyorum. Kahve tarihine baktığınız zaman kahve tarihinde Osmanlı'nın ve Türklerin çok büyük yeri var. Hatta ilk kahvehane diye bir kavramın, kahve içip de insanların bir yerlerde buluştuğu bir kavramın Osmanlı sayesinde geldiğini ve literatüre girdiğini söylüyordu belgesel. Buraya kadar bir sorun yoktu. Belgesel güzel ilerliyordu. Ama Osmanlı'dan bahsedilmeye başlandığında arkada akan o görüntüler, arka fonda çeşitli ressamların resimlerini eklemişler. Ama bu resimlerin hepsinde harem resimleri kullanılmış. Ve bunların da kaç tane resim gösterilirse hepsinde çıplak kadın ya da nü kadınlar olması beni çok rahatsız etti önce. Sonra da biraz da objektif yaklaşmaya çalıştım. Dedim ki acaba hani böyle mi? Osmanlı ile hani haremle ilgili hani en çok bu resimlere mi ulaşılıyor da bunları kullandılar? Hani en bilinen şekli bu mu? Ve Google'ladım da, Google görsellerde baktım. Ve İngilizce arattım. Yapım dili İngilizce olduğu için hani onların aratacağı şekilde. Ve ilk sayfasında Google görsellerin hiçbir çıplak kadın fotoğrafı göremedim. O bildiğimiz hani temsili Osmanlı kıyafetli kadınlar vardı resimlerde. Ve sonra bu bana çok oryantalist geldi bakış. Üstüne denk geldi. Bu hafta sanat tarihinde de oryantalizmi işlemiştik. Ve orada eğitmen de sanat tarihi eğitmenimiz de sanat tarihinde tabii böyle bir akım da var bu arada, oryantalizm.
Ve bunun genelde işte Batı'nın Doğu'yu nasıl görmek istiyorsa öyle görmeye çalışma hani fantazyası olarak tanımlamıştı. Daha çok da Batı'nın Doğu'yu metalaştırmak için, daha doğrusu kendinden başka herkesi metalaştırmak için çaba içinde olduğu, kadın figüründe metalaştırdığını söyledi. Bunun üzerine bu belgesel bana çok yanlı gelmeye başladı. Ve yani sonuçta belgesel bir kurmaca olsa bu arada rahatsız olmazdım. O şahsi fikri bu kişilerin deyip hani izlemeyebilirdim. Yine izlemedim ama rahatsız olup izlemedim. Yani çünkü belgesel izlediğinizde biraz daha objektif bir bakış arıyorsunuz. Ve belli ki böyle bir bakışı olmayacaktı bu belgesel. Bu sunduğu bilgiler ya da bilgileri sunma şekli beni artık işkillendirmeye başladığı için devamını izlemedim. Aklınızda bulunsun. Çok popüler bir belgesel olduğu için burada bahsettim ve yer verdim. Yoksa zaten aslında genelde sevmediğim şeyleri değil, sevdiğim şeyleri ve tavsiye ettiğim şeyleri anlatıyorum size. Yine en sevdiğim kısımlardan bir tanesine geldik. Bu hafta izlediğim şeyler. Geçen haftanın egzersizi bölümünde sizinle zihinsel dayanıklılık paylaşımı yapmıştım ve mindfulness egzersizlerini tavsiye etmiştim. Belki bağdaştıramamış olabilirsiniz bu ikisini, bilmiyorum. Ama böyle biraz daha merak edenler için zihinsel dayanıklılık nedir diye biraz daha öğrenmek isteyenler için benim çok güvendiğim, çok sevdiğim bir YouTube kanalını tavsiye edeceğim bu hafta. Gülcan Özer'in YouTube kanalı. Ben onun bayağı bir videosunu izledim bu arada bu kanalda. Benim size bu hafta bu kanalı tavsiye etmenin yanında özellikle izlemenizi isteyebileceğim videosunu da söyleyeyim. Psikolojik dayanıklılık videosu, Resilience başlığında bulabilirsiniz. Videonun altına da ekleyebilirim ama söz vermeyeyim. Ve yine o kanala girdiğim zaman gördüğüm bir video, ben bu videoyu defalarca izledim. Yani ne kadar izledim bilmiyorum gerçekten. Tekrar görünce tekrar izledim bir kısmını. Vasatlığın tanımını yaptığı ve vasatı anlattığı çok güzel bir videosu var. O videoyu ekleyeceğim videonun altına. Onu oradan bulup izleyebilirsiniz. Ben çok seviyorum. Bu hafta genelde belgesel izlediğim, belgeselle geçen bir hafta oldu. Bir kurmaca film yok maalesef. Bir sinema filmi 2 haftadır izleyemedim. Bu haftanın belgeseli birçoğunuzun belki kitabını duymuş olabileceğiniz, biliyor olabileceğiniz John Berger'ın Görme Biçimleri. Onun video hali, belgesel halini izledim. Bu arada bu kitabı ben çok fazla görüyordum. Özellikle son 2 yıldır falan, belki 3 yıldır popüler de olduğunu söyleyebilirim. Çünkü sosyal medya hesaplarında çok tavsiye edildiğini görüyorum. Ve Yazarıyla ilgili de isminin telaffuzu konusunda çok farklı versiyonlar duydum. İşte John Berger diyen var, Berger diyen var. Bir sürü versiyonu duydum falan ve Google'ladım bu videodan önce doğru söyleyebilmek için. Berger olduğunu öğrendim. Görme biçimlerinden bahsedeceğim birazcık. Özellikle şu tarafını çok beğendim ben. Aslında bu bir televizyon programı, belgesel olarak 4 bölümde çekilmiş, yarımşar saatlik. Sonrasında kitaplaştırılmış. Ben o yüzden yani önce program olduğu için oradan başlayayım istedim. Ben belgeseli çok beğendim. Özellikle aldığım birkaç notu sizinle paylaşmak istiyorum. Onu da o kadar küçük bir deftere aldım ki inşallah okuyabilirim. Özellikle sanat tarihi çalışmaya başladığınızda fark ediyorsunuz ki sanat tarihinin büyük bir kısmını oluşturan şey çıplak kadın resimleri. Bunlara çıplak mı dersiniz, nü mü dersiniz? Aradaki farktan bahsediyor John Berger bir kısımda. Ve şunu söylüyor. Birçok insana göre çıplaklık kıyafetsiz olmak ve nü ise bir sanat tarzı. Ama John Berger ben bunu böyle tanımlamıyorum diyor. Bana göre çıplak olmak insanın sadece kendisi olmasıdır. Maskesiz olmaktır. Nü ise başkaları tarafından çıplak görünmek ama kendisi olarak tanınmamaktır. Obje olarak görünmektir diyor. Teşhir halinde kıyafetsiz olmak, insanın derisinin, saçının, vücudunun bir maskeye dönüşmüş halidir diyor. Maskesiz değildir nü diyor. Ve 20-30 tanesi dışında yağlı boyalardaki nü resimler genelde onları manzara olarak yargılayıp takdir edecek olan erkek izleyicinin göz zevkine hitap edecek şekilde sıralanmıştır, boyanmıştır diyor. Bu anlamda da aslında bunlar gerçek kadınlar, gerçek kadın bedenleri değildir. Çok estetize edilmiş ve gerçeklikten uzaklaştıkça aslında işte bir ideal oluşturulmuş. Yani biz çok şu sıralar tartışılan bir şey var ya, bu sosyal medyanın güzellik algılarımızı değiştirmesi, bize işte tek tip bir güzellik sunuyor olması. Bu belgeseli izlediğimde bunun sanat tarihinde her zaman yapıldığını fark ettim. Bundan önce geçen hafta tavsiye ettiğim belgesel, o BBC yapım belgeselde de aslında antik çağlarda da bunun yapıldığını söylüyordu. Eğer izlemediyseniz o belgesel serisini tekrar çok tavsiye ederim. Antik çağlarda da yine izleyici olarak erkekler kabul edilmiş, kadınlar işte nesneleştirilip sanat eserine dönüştürülüp erkek göz zevkine hitap edecek şekle getirilip her zaman için bir güzellik algısı oluşturulmaya çalışılmış. Bunları düşününce insanın biraz daha bakışı değişiyor sanata ve sanat eserlerine. Bir diğer şey bu hafta izlediğim bir Türk belgeselciye ait. Süha Arın. Tanıyor olabilirsiniz bazılarınız. Ben yeni keşfettim. Kendisi de geçtiğimiz yıllarda vefat etmiş. Çok güzel belgeselleri var ve hepsini, yani birçoğunu belki YouTube'da bulabilirsiniz. HD hale getirilip, görüntüler düzenlenip tekrar yüklenmişler YouTube'a. Ben birkaç tane izledim. Yani daha az beğendiklerim oldu. Onları söylemeyeceğim. Belki siz beğenirsiniz. Ama çok beğendiğim birkaç taneyi söyleyeceğim burada. Safranbolu'da Zaman. Çok beğendim.
Ben Safranbolu'yu ziyaret etmiştim ama bu belgeselden sonra ziyaret etseydim daha farklı algılayabilirdim. İkinci çok beğendiğim Sisler Kovulunca. Burada çünkü ben Karadeniz coğrafyasına çok aşinayım ve Doğu Karadeniz evleri ve mimarisi incelenmişti. Ama tabii o coğrafyada çekildiği için benim için çok keyifli oldu. Bir diğer çok sevdiğim Ağacın Türküsü. Bu üç tanesini, bir de Ozanlar ve Evler vardı. Yine böyle ozanlar ve evlerin anlatıldığı bir belgesel. Onu da yine tavsiye edebilirim. Bu hafta izlediklerim bu kadar. Buna benzer benim beğeneceğimi düşündüğünüz önerileriniz varsa bana aşağı yorum olarak yazabilirsiniz. Ya da bu izlediklerinizden beğenip beğenmediklerinizi de bana yazarsanız çok sevinirim.